Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Magazin haberleri videosuyla karşınızda, biliyorsunuz Sihirli Annem ve Selena dizileriyle adından çokça söz ettiren ve günümüze kadar popülerliğini hiç kaybetmeyen Gizem Güven'den sosyal medyada paylaşım geldi diyebiliriz. Gizem Güven'in takipçileri bu gönderiye bayağı bir beğeni yaptılar ve yorum yaptılar diyebiliriz. Kimler Gizem Güven'i o günlerden beri takip ediyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterebilirim. Gizem Güven hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Gizem Güven arkadaşıyla katıldığı bir eğlencede bu gönderi paylaşarak dün gece biz şeklinde bir yorum yapmayı da ihmal etmedi arkadaşlar. Bu notla düştü. Bakalım yeni detaylar geldikçe Gizem Güven hakkında buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanalıma abone olarak bu tarz videolar hep devam etsin isteyenler için de bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.